Yıl altı yüz otuz altı. Bir cephe hattı. Altı ayrı Bizans ordusu. On binlerce asker. Aylarca süren hazırlık. İmparatorluğun tüm askeri kapasitesi tek noktaya sıkıştırıldı. Bu ölçekte bir güç kaybetmemeliydi. Kaybetmesi doktrine aykırıydı. Kaybetmesi istatistiksel olarak anlamsızdı. Karşısında daha küçük bir sistem vardı. Daha az asker, daha az erzak, daha az lojistik derinlik. Bu dengesizlikle sonuç belliydi.
Ama olmadı. Bu, askeri tarih için bir anomalidir. Nasıl olur da merkezi bir imparatorluk ordusu açık arazide sayı ve lojistik üstünlüğüne rağmen seçeneklerini kaybeder? Bu sistem burada çökmesi gerekiyordu. Bizans askeri makinası Yermük'e bir savaş için gelmedi. Bir problemi kapatmak için geldi. Sınırı geri itmek, cepheyi düzleştirmek, tehdidi ezmek. Bu ordu tek bir savaş kazanmak üzere kurulmadı, bir sistemi yeniden tesis etmek üzere kuruldu. Ağır piyade çekirdeği, müttefik birlikler, çok uluslu komuta yapısı, merkezi emir zinciri. Bu bir saldırı gücü değil, bir düzenleme makinasıydı. Ama tam da bu yüzden kırılgandı. Altı ordu tek bir alanda toplandığında mekan daraldı. Hareket serbestisi azaldı. Geri çekilme açıları kapandı, zaman baskısı arttı. Bu büyüklük hız öğretmez. Bu büyüklük ivme kaybeder. Bizans sistemi standart doktrinle çalışıyordu. Cepheyi tut, ağırlık merkezini ilerlet, karşı tarafı sabit tutarak ez. Bu doktrin boşluk gerektirir, zaman gerektirir, koordinasyon gerektirir. Yermük bunların hiçbirini sunmadı. Coğrafya seçenekleri daralttı. Nehirler manevrayı kesti. Sırtlar görüşü sınırladı. İklim tempoyu bozdu. Bu ortamda büyük sistemler genişleyemez. Sadece ağırlaşır. Karşı taraftaki sistem ise genişlemeye çalışmıyordu. O seçenekleri kapatıyordu. Alanı küçültüyordu. Zamanı sıkıştırıyordu. Henüz nedenini görmüyoruz. Sadece etkisini görüyoruz. Bizans ordusu daha savaş başlamadan önce hız kaybetti. Komuta kararları gecikti. Birlikler arasındaki senkron bozuldu. Standart çözümler çalışmamaya başladı. Bu noktada henüz bir çöküş yoktu. Ama artık kaçınılmazlık başlamıştı. Bu bir ordunun değil, bir sistemin sıkışma anıdır. Ve sıkışan sistemler kırılır.
Bizans sistemi Yermük'te çalışmaya başladı. Standart şekilde, öngörülebilir biçimde. Cephe hatları kuruldu. Ağır piyade merkezde sabitlendi. Kanatlar müttefik birliklerle genişletildi. Komuta hattı ileri itmeye odaklandı. Bu doktrin açık alanda etkilidir. Ama yalnızca alan kontrol edilebiliyorsa. Yermük'te alan kontrol edilemiyordu. Çünkü cephe genişti ama derinlik yoktu. İleri hareket geri dönüşü daraltıyordu. Her adım seçenekleri azaltıyordu. Bizans komutası bunu bir sorun olarak algılamadı. Çünkü doktrin alanın açılacağını varsayar. Direnç kırıldıkça boşluk oluşacağını kabul eder. Ama burada boşluk oluşmadı. Cephe ilerledikçe sıkıştı. Ağır piyade yavaşladı. Kanatlar merkeze bağımlı hale geldi. Destek birlikleri gecikti. Zaman baskısı arttı. Standart çözüm devreye sokuldu. Baskıyı arttır. Daha fazla ağırlık bindir. Daha fazla kuvvet sür. Bu karar sistemi daha da ağırlaştırdı.
Çünkü bu sistem hızla değil, kütleyle çalışır. Kütle arttıkça koordinasyon ihtiyacı artar. Koordinasyon arttıkça komuta yükü artar. Komuta yükü arttıkça kararlar gecikir. Bu bir zincirdir ve zincir kırılmaya başlamıştır. Bizans ordusu ilerliyordu ama ilerlemek artık avantaj üretmiyordu. Sadece riski büyütüyordu. Her birlik ileri alındığında geri çekilme açısı daraldı. Her temas hattı uzadığında iletişim zayıfladı. Her standart manevra daha fazla eşgüdüm gerektirdi. Bu noktada sistem hala sağlam görünüyordu ama artık esnek değildi. Standart doktrin adaptasyon üretmez, sadece tekrar üretir. Yermük'te tekrar etmek aynı hatayı büyütmekti. Karşı sistem geri çekilmiyordu, parçalanmıyordu, dağılmıyordu, sabitlenmiyordu. Bu Bizans doktrininin varsayımlarını geçersiz kıldı. Ama sistem bunu henüz fark etmedi. Çünkü büyük askeri makineler başarısızlığı geç algılar. Geri bildirim yavaştır. Hasar sessizdir. Bu aşamada henüz bir kırılma yoktu. Ama doktrin artık çözüm üretmiyordu. Ve çözüm üretemeyen bir sistem yalnızca zaman kaybeder. Zaman burada düşmandı. Bizans sistemi ilerlerken beklenen bir şey olmadı. Karşı cephe çözülmedi. Hat kırılmadı. Boşluk açılmadı. Bu doktrinin dışındaydı. Karşı sistem geri çekilmiyordu. Ama sabit de durmuyordu. Hat sürekli yer değiştiriyordu. Temas kopuyor, yeniden kuruluyordu. Bu davranış standart askeri mantığa uymaz. Bu cephe tutma değil, cephe erozyonudur.
Bizans komutası bunu taktik bir gecikme olarak okudu. Geçici bir direnç. Zamanla çözülecek bir sürtünme. Ama bu bir direnç değildi. Bu bir anomalidir. Karşı sistem cepheyi savunmuyordu.
Cepheyi yok ediyordu. Temas noktaları kısa tutuldu. Çarpışmalar uzatılmadı. Ağır birliklerle kilitlenmekten kaçınıldı. Bu, Bizans sisteminin karar üretme döngüsünü bozdu. Çünkü sistem temas üzerinden çalışır. Temas olmadan hedef belirleyemez. Hedef olmadan baskı kuramaz. Her geri çekilme Bizans'ı ileri çağırdı. Her ileri hareket alanı daha da daralttı. Her daralma yeni bir karar zorunluluğu doğurdu. Ama karar üretmek için veri yoktu. Komuta merkezleri gecikmeye başladı. Alt birlikler emir bekledi. Emir gelmeden hareket edemediler. Bu sırada karşı sistem alanı değil, zamanı kontrol ediyordu. Günler ilerledikçe yorgunluk arttı. Erzak tüketimi yükseldi. Su kaynakları kritik hale geldi. Bunlar henüz kriz değildi ama geri dönüşsüz eşikler yaklaşıyordu. Bizans sistemi büyüktü. Bu yüzden yavaş tepki veriyordu. Anomaliyi tanıması zaman aldı. Bu süre boyunca seçenekler kayboldu. Kanatlar kendi inisiyatiflerini kaybetti. Merkez ağırlaştı, yedekler yerinde kaldı. Her standart çözüm daha fazla koordinasyon gerektirdi. Ama koordinasyon artık mümkün değildi. Çünkü cephe sabit değildi ve sabit olmayan bir cephe ağır doktrinleri felç eder. Bu noktada savaş hala kazanılabilirdi. Ama artık tek bir şartla, sistemin kendisini inkar etmesiyle. Bu olmadı. Çünkü askeri makineler kimliklerini terk edemez ve Yermük'te Bizans sistemi kendi kimliğine çarptı. Anomali kalıcı hale geldiğinde sürtünme başladı ve sürtünme büyük sistemler için ölümcüldür. Bizans ordusu artık ilerlemiyordu ama geri de çekilemiyordu. Her iki seçenek de aynı anda kilitlendi. Cephe hatları netliğini kaybetti. Birlikler nerede olduklarını biliyordu ama yanlarında kimin olduğunu bilmiyordu. Bu, koordinasyonun sessiz çöküşüdür.
Komuta zinciri hala çalışıyordu. Ama artık doğru bilgi üretmiyordu. Emirler geç geliyordu. Geldiğinde alan değişmiş oluyordu. Zaman komutaya karşı çalışmaya başladı. Kanatlar merkeze yük oldu. Merkez kanatları taşıyamadı. Yedekler boşluk kapatmak için değil, hataları geciktirmek için kullanıldı. Bu noktada her hamle savunma refleksine dönüştü. Ama savunma alanı daralttı. Alan daraldıkça temas sıklaştı. Temas sıklaştıkça sürtünme arttı. Sürtünme arttıkça hız düştü. Bizans doktrini hız kaybını telafi edemez. Çünkü bu doktrin yavaşlamayı kabul etmez. Yavaşlama çözülme demektir. Karşı sistem bunu kullandı. Sabitlenmedi. Zorlamadı. Sadece baskıyı eşiklerin altına taşıdı. Bu, görünmez bir yıpratma biçimidir.
Birlikler yoruldu ama geri çekilme izni yoktu. İlerleme emri anlamını yitirmişti. Beklemekse daha tehlikeliydi. Her geçen saat su daha kritik hale geldi. Erzak planları bozuldu. İkmal hatları gerildi. Bu hala bir kriz değildi ama artık hataya yer yoktu. Ve büyük sistemler hatasız çalışamaz. Bir noktada küçük bir karar gecikti. Bir başka noktada bir birlik yanlış konumlandı. Bir kanat merkezin geri çekildiğini sandı. Bu zincirleme bir bozulmadır. Sürtünme artık lokal değildi. Sistem geneline yayılmıştı. Bizans ordusu hala sayıca üstündü. Ama artık kütle avantajı baskıya dönüşmüyordu. Kütle hareketsizlik üretiyordu. Bu aşamada geometri kapanmaya başladı. Alan artık kaçış üretmiyordu. Sadece sıkıştırıyordu. Ve sıkıştırılan sistemler kırılma noktasına yaklaşır. Geometri kapandığında geri dönüş kalmaz. Yermük'te bu an sessiz geldi. Bizans ordusu artık bir cephe değildi, bir yığındı. Hareket edemeyen, kendini taşıyamayan. Komuta zinciri hala emir üretiyordu. Ama bu emirler artık sahaya ulaşmıyordu. Ulaşsa bile uygulanamıyordu. Çünkü uygulama için alan yoktu. Zaman yoktu. Koordinasyon yoktu. Kanatlar çökmeye başladı. Ama bu bir kırılma anı değildi. Bu bir yayılma süreciydi. Bir kanat geriye aktığında merkez sıkıştı. Merkez sıkıştığında diğer kanatlar çözüldü. Bu geri beslemeli bir çöküştür. Bizans sistemi hala savaşmak istiyordu. Ama artık savaşacak biçimi yoktu. Ağır piyade kilitlendi. Hareket edemedi. Dönemedi. Dağılamadı. Bu noktada kütle ölümcül hale geldi. Karşı sistem hala doğrudan ezmiyordu. Kaçış yollarını kapatıyordu. Teması kesiyordu. Zamanı daraltıyordu. Her geri çekilme girişimi yeni bir sıkışma yarattı. Her sıkışma yeni bir panik üretti. Ama panik bir duygu değil, bir koordinasyon bozukluğudur. Birlikler emir almadan hareket etmeye başladı. Bu, sistemin bittiği andır. Artık ortada bir ordu yoktu. Birbirini bloke eden birimler vardı. İkmal tamamen çöktü. Su erişimi kesildi. Dinlenme imkanı kalmadı. Bu noktada savaş kaybedilmedi. Savaş mümkün olmaktan çıktı. Bizans sistemi geri çekilmeye çalıştı. Ama geri çekilme bir manevra değil, bir kaçış refleksine dönüştü. Ve büyük askeri makineler kaçamaz. Çünkü kaçış esneklik gerektirir. Bu sistemde esneklik yoktu. Son aşamada çöküş hızlandı. Çünkü sistem artık kendine zarar veriyordu. Kendi ağırlığıyla, kendi doktriniyle.
Yermük'te olan şey bir yenilgi değildir. Bir askeri makinenin işlevini kaybetmesidir. Bu noktadan sonra sonuç değişemezdi. Çünkü seçenekler bitmişti. Burada duruyoruz.